Burada önemli olan mevcut olan operasyonlarını etkin, verimli, esnek bir şekilde yönetiyor olmamız ve aynı zamanda ihtiyaçları olan ek operasyonları, ihtiyaçları karşılamak ve gelecekte ihtiyaçları olacak farklı operasyonları da beraber planlayıp bunları hayata geçirmek oluyor. Mevcut müşterilerimizle operasyonlarımızı K P I'lere bağlı olarak yönetiyoruz. Bunları tutturmak, hatta bunlardan daha iyi performansla bunları yönetmek bizim ana amaçlarımızdan biri oluyor. Operasyon ekiplerimiz artı OPEX ekiplerimiz başta olmak üzere tüm Arvato neyi daha iyi yapabiliriz diye bir motivasyonla çalışıyor. Esnek yönetim müşterilerimiz için çok önemli çünkü operasyonlarımızı ne kadar esnek yönetirsek onlar da maliyetlerini o kadar esnek yönetiyor oluyorlar. Özel günlerde ve e, yoğun kampanya dönemlerinde çıkış hacimleriyle ilgili dalgalanmaları oluyor. Onun için de yükseldiği dönemlerde daha fazla çıkışı karşılamak, düştüğü dönemlerde de daha düşük adetlerle çıkışları karşılamak müşterilerimiz için çok değerli oluyor.